Direkt telif veya sarı dolar yememek için videoyu paylaşamıyorum sizinle ama yorumlara videonun linkini bırakırım. Bir kurye trafikte ışıkların olduğu bölgede aa yeşil yanıyor ama insanlar var, o zaman benim hakkımdır hadi basayım diyerek basıyor. Ona yeşil yandığı için o sırada karşıdan karşıya geçen bir kalabalık var ve bir teyze de karşıdan karşıya geçerken bilerek biraz da biraz da kasıtlı olarak diyebileceğimiz bir şekilde kadına çarpıyor. Kadına çarptıktan sonra sövmeye konuşmaya devam ediyor. İnsanlar bunu uyarıyor, bu hala ben haklıyım ben haklıyım diye takılmaya çalışıyor. Hayır, haklı değilsin. Trafikte bir veya sıfır diye bir olay yoktur. Yani birinin yüzde yüz haklı olabilmesi için tonla kriter vardır ve bu kriterlerin hepsinde haklı olması gerekir. Bu elemansa zaten kurye olduğundan da anlaşılacağı üzere sanki kurallara çok uyuyormuş gibi belli bir kuralı bahane ederek kendine haklılık çıkartmaya çalışıyor. Yaya geçidi var orada. Yaya geçidinde insan varsa yavaşlamak zorundasın. Bunun yerine insanların üzerine sürüyor, sonra da bir kadına bilerek çarpıyor ya. Bu olayın beni ekstra delirtmesinin nedenlerinden biri de trafikteki şu kurye sorunu. Ben de motor sürüyorum ve bu kuryelerden dolayı bize artık o kadar kötü davranıyorlar ki trafikte. Her yere giriyorlar, kırmızı ışıktır, ters yöndür, umurlarında değil, canlarını hiçe sayıyorlar, sıfır makas atıyorlar. Bahaneleri de ekmek parası. Al o ekmeği. Devlet maalesef bu konuda motorculara ceza yazmakta biraz çekiniyor. Motorcular ceza almıyor. Ters şeride girse de ceza almıyor. Hız sınırını da aşsa ceza almıyor. E haliyle bu kuryelerin zaten büyük bir çoğunluğu keko gibi kullanıyor. Nasıl olsa ceza da yazmıyorlar diye yardırıyor motorda. Ara sokakta elli altmış basan mı dersin? Ana yolda ters şeritte üzerine süren mi dersin? Yine ana yolda sana sıfır makas atan mı dersin? Aşırı tehlikeli hale gelmeye başladılar. Bol bol kaza yapıyorlar. Kendi canlarını hiçe sayıyorlar. Başkalarını da beraberinde götürmek istiyorlar. Bunun çözümü aslında çok basit. Cezaları uygulamaya başladığında bak nasıl azalıyor bu olaylar. Ama cezalar uygulanmıyor nedense. Niye uğraşmıyorlar onu da bilmiyorum. Halbuki yukarıdan bir emir gelse çok geçmeden iki üç haftaya bütün kuryeler aşırı sakin kullanmaya başlar. Bir de kask kamerası da takmaya başladılar ya, artık bir yandan da içerik üreticisi oldular. Daha da bela olmaya çalışıyorlar. Aa polisten kaçtım, hadi hayırlı olsun bir milyon izlenme. Bak kaza yaptım, bak şuna çarptım, bak şu adam bana sataştı. Bir yandan da izlenme geliri kovalamaya başladıktan sonra bu kuryeler YouTuber da olmaya başladı. İyice böyle toksik bir şeye dönüştü. Bu konuda vardır aranızda kuryeler. Temiz, sakin kullananları buradan ayırıyorum. Kendileri de o sorunlu kuryeleri biliyor. Türkiye'de trafikte ulaşım yoluyla para kazanılınca sanki onlara ceza yazılmıyormuş gibi bir algı oluşmaya başladı. Kuryeler böyle, dolmuşçular böyle, taksiciler zaten böyle. Geçen Sakarya'dan dönerken mesela bayağı yüz yirmi ile Giderken kaza yapıyordum. Ve olay tamamen şu. Şeridimdeyim. Taksi üzerime üzerime sürüyor. Yan şeride geçiyorum hani gitsin de kurtulayım diye. Bildiğin sıfırdan geçti yanımdan. Ve bunları yaparken gülüyordu. Otobüs şoförleri de aynı şekilde mesela. Umursamıyorlar hiçbir zaman kuralları. Türkiye'nin insanı sinir eden böyle bir huyu var maalesef. Hangi konuya baksak elimizde kalıyor. Ya bir şey iyi yapılsın, bir şey doğru yapılsın diyorsun ve bunların çoğu da basit şeyler oluyor ama yapılmıyor. Bu kurye sorunu da şöyle çözülecek mesela. Bir gün gerçekten bir bela olacaklar birine. Bir milletvekilinin çocuğuna, bir bakanın çocuğuna çarpacaklar belki de. Onun devamında bir süreliğine kuryelere ceza yazılacak. Kadın kırmızı ışık sırasında karşıya geçiyor olabilir ve bu konuda hatalı ama bu onun üzerine süreceğin anlamını getirmiyor. Kuryenin pişkinliğine bak. Halbuki orada ona bir meydan dayağı atsalar hem bu ne güzel izlenme gelirini de kazanmış olur hem de bir daha daha dikkatli <laughs> olmuş olur. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Yeni gösterimi izleyebilirsiniz. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize. Ve dikkatli sürün la biraz.